Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gerçekten kaliteli bir video ile karşınızdayım. Şimdi soruyorsunuzdur nasıl lig atlamam lazım, ligimi atlatamıyorum, gerçekten kötü oyuncular var. Evet, oyunda bayağı kötü oyuncu var. İsterseniz Diamond olun, ister Challenger olun, isterseniz de Gold Plat falan olun, hiç fark etmez. Gerçekten kötü oyuncular oyunda var. Peki biz ne yapacağız? Bu kötü oyuncuları nasıl taşıyacağız? İlk olarak şimdi sizlere bazı şeylerden bahsetmem lazım. Solo queue'ye giriyorsanız eğer kaybetmek hani daha kolay olacaktır. Çünkü tanımadığınız 4 tane oyuncu gelecek. Özellikle alt elodaysanız hani üst eloda tanındık bilindik oyuncular var. Tanındık bilindik oyunculardan kastım ne? Sıralamadaki oyuncular var arkadaşlar, hani buradan bakacaksınız, hani sıralamadaki tanıdığım bir adam gelmiş. Mesela Teemo gelse biz Arena of Valor'dan bu adamı tanıyoruz. Hani iyi oynadığını falan biliyoruz. O yüzden bu adam bize birazcık güven verecektir. Jungle'sa gidip de hani ejderi falan çaldırmayacağını biliyoruzdur. Yani çaldırabilir insanlık hali falan ama %99.9 çaldırmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. İkinci diyeceğim şey ne? Şimdi solo queue girmiyorsanız ne yapacaksınız? Trio gireceksiniz. Trio girdik, oyun kaybediyoruz. Ne yapacağız? Bu konuda yardımcı olacağım şimdi sizlere bir örnekle. Vereceğim örnek arkadaşlar kendi karşılaşma geçmişimden olacaktır. Şimdi diyeceğimi anlayacaksınız. Şöyle bir bakalım kaybettiğim oyuna. Bizim bu Kennen kardeşimiz 2-11 oynuyor. 2-5 oynuyor biri de. Biri 1-4 oynuyor. Yani support 0-5 oynuyor diyemem. Adam kötü oynamadı çünkü yanımdaydı. Kendim gözlemledim. Bu oyunu neden kaybettik? Hani Kennen kötü oyuncu. Tamam mı? Kennen fitledi. Ama bu bulutlu kardeşimizle, bulutlu kardeşimizle biz dağ ejderine saldırmıştık. Adam Orianna'ya geçti, dağ ejderini kaptırdı. Düşünsenize biz trio girmişiz ve girdiğimiz trio şey olsun. Alistar, Jhin ve Lee Sin olsun. Biz bu trio ile kardeşim ejderhaya saldırıyoruz. Tamam, dağ ejderini saldırıyoruz. Bu adam gidip de dağ ejderini Orianna'ya çaldırıyor. Biz bu oyunu kaybediyorsak demeyelim hani trio ile işte biz bu adamları taşıyamıyoruz, yok şöyle yapamıyoruz. Ben gerçekten gördüm. İster Lee Sin olsun ister bilmem ne olsun, adamlar çarp atamıyor. Karşıdaki Orianna'yı çaldırıyorsan jungle oynamanın bir mantığı yok, mentalitesi yok. Geçer V'ye çaldırırsın derim. Adam senden daha iyi bir çarp atmıştır. Çaldırmışsın ama geçip de Orianna'yı çaldırıyorsan mantıklı bir açıklaması yok arkadaşlar.
Geçelim arkadaşlar ikinci maça. İkinci maça geçmeden önce şöyle bir parantez açmak istiyorum. Şimdi ben sizlere bunları neden anlatıyorum? Oyunda ejderlerin önemi gerçekten çok büyük. İsterse okyanus olsun, isterse bulut olsun, ister dağ ejderi olsun. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. O yüzden hani bunları önemsemeniz lazım. Bunları bilmeniz lazım. Baron'u önemsemeniz lazım. İşte split push yapıyorsa karşıdaki jungle hemen baron yapabilirsiniz. Üstün bir konumdaysanız arkadaşlar. Neden? Çünkü çarp atacak adam kim? Karşı jungle. Değil mi? İkinci bir çarp alan bir adam göremezsiniz. Çünkü Arena of Valor değil burası arkadaşlar. Jungle kesmek birazcık zor. O yüzden ne oldu ki oyun gitti. Şöyle bir kaybettiğim ikinci maça bakalım. Bizimkiler normal oynamış. Bakın tekrar söylüyorum. Ben oynuyorum ama kaybediyorum diyorsundur. Ekstradan bu adamları taşıyacak bir şey yapman lazım. Kaybedeceksin, kazanacaksın, seriler yapacaksın, loss serileri yapacaksın. Hani bunlar alışıldık şeyler. Bu Tian kardeşimiz yüzünden oyunu kaybettik. Şu karşı jungle'ın off tanklığına bakın. Bir de Lee Sin'in tanklığına. Late game'de düşen bir adam. Dakika 24 olmuş. Lee Sin mi daha çok iş yapar, Vi mi daha çok iş yapar? Aslında ikisi de güçsüz char late'de ama Vi birazcık daha güçlü geliyor bana açıkçası. Bir diğer oyuna bakalım. Bir diğer oyuna bakalım. Şu Evelynn fitlendiyse ve bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Adam Jhin alıyor. Hani Jhin kötü hero mu derseniz bana göre evet. Ben oynamıyorum açıkçası arkadaşlar. Hani benim oynadığım charlardan bir tanesi değil. Çünkü counterlanması olsun, dodge'lanması olsun kolay bir char ve lane'de o kadar güçlü değil. İyi bir supportunuz varsa o adamı çok kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Tabi onun da iyi bir supportu varsa sizi de kesebilir. Öyle düşünmek lazım. Demek istediğim şekil buydu. Hani bunları önemsemeniz lazım. Tekrardan şunu söyleyeyim. Mesela hangi maçtaydı o? Bunda mıydı? Yok, bunda değildi. Ya, Bulutlu gene gelmişti. First pick'ten ADC aldı. Bunu da söyleyeyim sizlere. Trio girmişsinizdir, tamam mı? Bulutlu'nun ligine plat 1. Ben Diamond'ım. Ben o adamdan daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Çünkü adamın Miss Fortune'la alakası bile yok. Baksanıza, Miss Fortune listede bile yok gibi bir yerde yani. Bu adamdan hani daha fazla tur atmışım. Bu adamdan daha çok tecrübeliyim. Geçip de first pick'ten ADC aldırtmayın bu adama. Hani ben sal sal dedim ama salmadı maalesef. Mainlerinizi alın demek istiyorum. Burada söylediğim şey bu. Mainlerinizi salmayın. Pick üstünlüğüymüş, yok bilmem neymiş. Adam illa first pick'ten diye Jinx mi alacak ya? Adam first pick'ten diye yani Jinx aldırmam yani açıkçası arkadaşlar. Yani çok saçma bir mantık. Jinx'i ne zaman alır biliyor musunuz? Jinx gerçekten çok güçlü bir hale gelir. Öyle bir buff alır ki o hero. Geçersin Jinx'i first pick'ten picklersin. Ama aksi takdirde sen first pick'ten Ashe alıyorsan, Jinx alıyorsan ya %90 kaybedersin. Ben sana söyleyeyim.
Bu dediğim şeyleri yaparsanız eğer arkadaşlar daha kolay bir şekilde lig atlayabilirsiniz. Hani win serisi yapabilirsiniz, loss serisi yapmazsınız inşallah ya. Hani bir de metadaki şampiyonları oynamanız lazım. Elimdeymişken hani onları da söyleyeyim mi diyeceğim de. Hani söyleyelim. ADC oynuyorsanız Miss Fortune oynayabilirsiniz, Jhin oynayabilirsiniz, Kai'Sa oynayabilirsiniz. Bu üçünü oynayın yeter. Hani ilerleyen turlarda gidip de ADC mainsen işte diğerlerinde oynamak zorundasın ama ADC main değilsen bu üçünü oyna yeter senin için. Supportsan eğer hani geçersin Alistar oynarsın. Meta'nın en güçlü şampiyonlarından bir tanesi. Braum oynarsın, Lulu oynarsın, Nami oynarsın. Geçip de diğerlerini oynama. Mage oynuyorsan arkadaşlar bak mid oynuyorsan Akali oyna bak. Akali gerçekten tehlikeli bir şampiyon. Ahri zaten oynamanız lazım. Kolay bir şampiyon. Ahri oynanılır. Ahri oynayabilirsiniz. Solo'da Gragas oynayın. Direkt pickle yani Gragas oyna. Bir tane video atacaktım dediğim gibi işte mikrofonu kapatmışım elimde. Kennen bak. Kennen şu an metanın en güçlü hero'larından bir tanesi. Solo'da oyna. Mid'de oyna. Hani bunları oynaman lazım. Aurelion Sol da gerçekten güçlü bir şampiyon. Onu da oyna. Orianna da oynayabilirsin. Şöyle bakayım Varus Six geç, bunlar boş hero. Jungle'da ne oynayacaksın peki? Onu da hemen söyleyeyim. Shyvana nerf yedi. Shyvana'yı bir salın. Yani ikinci plana atın salın dediğim. Lee Sin oynayacaksınız bak. Lee Sin oynamayan jungle jungle'ım demesin. Bak Lee Sin 1. Ondan sonra Wukong 2 diyebiliriz. Olaf 3. Hatta Olaf'ı 2 diyelim. Bu Wukong'u 3 diyelim. Jax'ı salla. Graves oynayabilirsin. Dediğim gibi Camille'da oynayabilirsin. Solo lane'de. Bu kadar da arkadaşlar. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Yararlı olabildiysem ne mutlu bana. Beğendiyseniz eğer tek istediğim şey arkadaşlar like atıp abone olmak. Çünkü hani bu bilgileri alt elodaki oyuncular sizlere veremez. Hani verse bile tam doğru bir şekilde olmaz. Çünkü bizim karşımıza gelen oyuncular sıralamadaki kaliteli oyuncular. Bu sıralamadaki oyuncuların hepsi, bu benim listemmiş. Bu sıralamadaki oyuncuların hepsi kaliteli oyuncular mı? Hayır, ama şöyle bir örnek vereyim şimdi sizlere. Bizim takımımızda plat bir tane adam geldi diyelim ve adam jungle geçmek istiyor. Karşımızda kim olsun? Serene olsun, tamam mı? İkisi de jungle oynuyor. Bu eleman gidip de ejderi çaldıracak. Yok baronu çaldıracak. Direkt oto olarak loss kaybedeceksin. Gank atmayı bilmiyor. İşte yok çarpı atmayı bilmiyor dersen bu oyunu kaybedeceksin. Birazcık şans, birazcık hatasız oyun oynaman lazım. Bak bir hatada oyun gidiyor. Yemin ediyorum bir tane hatada oyun gidiyor. O kadar oyunlar kaybettik ki aklınız hayaliniz şaşar. Benim hatalarım olmuştur. Takım arkadaşlarımın hatası olmuştur. Göz göze göre oyunu kaybetmişizdir. Bu videoda umarım anlattığımı anlamışsınızdır. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Tekrar bunu söyledim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.